Şimdi Çamlık'ı da inşallah milli park haline getiriyoruz. Hemen seçim sonrası proje çalışmalarını uygulamaya alacağız ve Çamlık inşallah Yozgat'ın en güzel milli parklarından biri haline gelmiş olacak. Ve ben sadece hatırlatma olması bakımından Yozgat'a kazandırdığımız bazı hizmetleri ana başlıklarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye'de 163 bin derslik yaptık. Yozgat'ta 1109 derslik yaptık. Okullarımıza biliyorsunuz bizden önceki dönemlerde okullarda bilişim teknolojisi sınıfı yoktu. Bilgisayar yoktu. Bizimle geldi. Ve Yozgat'a 8920 adet bilgisayar gönderdi. Yani yaklaşık 9000. Ve Bozok Üniversitesi ile zaten Yozgat farklı bir durum kazandı. Anneler, babalar, sizlere soruyorum Allah aşkına. Sıralarımızın üzerinde kitaplarımızı bulabiliyor muyduk? Hepsi şu anda kitabını ücretsiz olarak alıyor mu? Sevgili kardeşlerim, biz çok çilesini çektik. Ama şimdi çekmesin. Ve sosyal güvencesi olmayan ailelere ilk öğretimde erkek öğrenciye 30 lira veriyoruz. Kız öğrenciye 35 lira. Orta öğretimde erkek öğrenciye 45 lira veriyoruz. Kız öğrenciye 55 lira veriyoruz. Annenin geliri yoksa ayrıca 150 lira nakit yardım yapıyoruz. Erzak var, kömür var, bunları gönderiyoruz. Engelliler için, özürlüler için bakım ücreti olarak asgari ücret ödüyoruz. Her özürlü için bunu veriyoruz. Eğer anne bakıyorsa anne alıyor bu ücreti. Başkası bakıyorsa alıyor. Bunları veriyoruz. Bunlar bizden önce var mıydı? Şimdi geldi. Çıktı Kılıçdaroğlu diyor ki 600 lira vereceğim diyor. Ha geç o işleri geç. Nereden vereceksin biliyorum. Merkez Bankası'nın kasasında 95 milyar dolar var ya, şimdi o paraya sulandı. Oradan alır dağıtırım diyor. Çünkü bunların üretmeye kabiliyetleri yok. Değerli kardeşlerim, bugün size ben bir müjde vereceğim.
Bakınız, üniversite öğrencileri, sen tabii bilemiyorsun. Bizden önce arkandaki, bizden önce burs neydi biliyor musunuz? Kaçtasın? Daha dur bakalım, bir desin sen kızım. 45 lira veriliyordu burs olarak. 45 lira. Şimdi biz ne veriyoruz? 240 lira veriyoruz. Eğer kredi yurtlar kurumunda kalıyorsa 150 lirada biliyorsunuz beslenme yardımı veriyoruz. Ne yaptı? 390 lira. Eğer master öğrencisi ise 480 lira veriyoruz. Doktora öğrencisi ise 720 lira veriyoruz. Neden? Çünkü eğitimi çok önemsiyoruz. Şimdi yeni bir müjde. O da şu. Bakınız, okullardan artık kara tahtaları kaldırıyoruz. Nereye geçiyoruz? Akıllı tahtaya geçiyoruz. Bunlar bilgisayar donanımlı olacak. Ve internet ağıyla dünyaya bağlı olacak. Her öğrencimizin eline de şöyle bir elektronik kitap vereceğiz. Elektronik kitap. Bütün müfredat bunun içerisinde olacak. Bütün müfredat. Ve bunları ücretsiz olarak öğrencilerimize vereceğiz. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Bahçeli, bak bunun adı Fatih Projesi. Bizim uygulamalarımıza sizin hayaliniz bile ulaşamaz. Halep oradaysa arşın burada. Ön hazırlıklar tamam. Hemen seçimden sonra ihalesini yapacağız. Hangi firma kazanırsa bir taraftan akıllı tahtalar üretilecek, bir taraftan elektronik kitaplar üretilecek ve 4 yıl içerisinde bütün okullarımıza akıllı tahtaları monte edeceğiz. Kitapları, elektronik kitapları dağıtacağız. 4 senede bunu bitireceğiz.